Ceza alacak, ne olacak? Bir çocuğa vurmuş.
Ay Allah, hiç böyle değildi bu çocuk. Uslu, çalışkan, terbiyeli. Doğan'ın ani evliliği bu çocuğun da dengelerini bozdu.
O dengeleri bir an önce yerine gelirse çok sevinirim. Yani okulda herkes gibi davranamaz. Dikkat etmesi gerekiyor.
Yavrucuğum, o da genç. Zaman zaman onun da yanlışları olacak.
Ay anne burada olamaz. Ben ona durumu da anlattım. Ya onun da hayatının sorunu bu oluversin canım, ne var?
Ay Kıvılcım, senle de hiçbir şey konuşulmuyor.
Ay bir de bu çeyiz çıktı başımıza. Yani bir bitiyor diyorum bir şey, başka bir şey başlıyor. Çeyiz ne anne ya? Köyde mi yaşıyoruz biz Allah aşkına? O zaman ben de doğaya başlık parası isteyeyim.
Kızım para meselesi değil ki bu. Örf, adet, gelenek meselesi bu.
Ay bir adetlerini de uygulamayı versinler. Bu neyin gelenekçiliği anlamıyorum ki. Ya bak gerçekten sinir oluyorum. Yani başkaları için yaşayan insanlara benim tahammülüm yok.
Kıvılcım, sen niye kime sinirlisin? Pembe Hanım'a mı, Doğa'ya mı, Çimen'e mi?
Her şeyle uğraşmak zorunda kaldığım için kendime anne. Neyse ne bakacağız hadi bak da söyle.
Ne bakacağız işte görüyorsun. Havlu takımları, bornozlar, tencere, tava.
Oho bir ton masraf yani.
Hamama giren terler.
Anne o hamama ben zorla sokuldum ama.
Ay söylenme ne olursun artık. Lütfen bak biraz yardımcı ol bana.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yan odadan mıydı çeyizi?
Evet. Görmeyen kaldıysa tabii buyursun gelsin, geçin.
Teşekkürler.
Buyurun geçin.
Ay mideme ağrılar girdi. Bu ne böyle sirk gibi.
Sesini çıkarma. Kadın hevesini alıyor.
Doğada uyum sağlıyor yani.
Ne yapsın çocuk?
Buyurun, buyurun.
Çeyiz bu kadar mı?
Bu kadar. Annesi hazırlamamış, çok adetleri değil.
Kızımı kimse almaz diye düşündü herhalde.
Yok canım, olur mu öyle şey sende?
O kadar tencere tava aldık. Niye koymamışlar sergiye?
Çeyizde efendi mutfak eşyası sergilenmezmiş. Öğren bunları anne.
Baştan söyleselerdi de o kadar koşturmayaydık.
Ama bana ne? Biz elimizden geleni yaptık. Boş ver Allah aşkına.
Kıvılcım Hanım, nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyim Nilay, sen?
İyiyim, koşturuyoruz işte.
Nereye koşturuyorsun bakayım?
Öyle misafirleri ağırlıyoruz işte.
Kolay gelsin.
Doğan'ın çeyizi bu mu?
Evet.
Azmış.
Bizim için yeterli.
Peki. Görüşürüz.
Bu kız tuhaf ayol.
Ay ne çeyizmiş, baka baka bitiremediler. Neye bakıyorlarsa hala. Anne ben Pembe Hanım'a söyleyeyim de kalkalım biz.
Gördün mü çeyiz dedikleri çaputları?
Şaştım kaldım, pembeye hiç yakıştı mı bu?
Pembe Hanım sizinle de konuşamadık. Çimen size gelmiş geçen akşam. İlk defa olan bir şey bu. Kusura bakmayın ne olur.
Aşk olsun, kusur olur mu hiç? O da bizim kızımız sayılır. Hem burası ablasının evi, onun da evi.
Eksik olmayın. Teşekkür ederiz ama eve gelmesi lazım.
Tabii siz ne derseniz o. Ama bizim kapımız her zaman açık.
Sağ olun.
Kız kardeşiniz niye gelmedi? O da gelseydi keşke.
Alev akşam Almanya'ya gidecek.
Ha öyle mi?
İş için geldiğinde söylerim.
Tabii tabii bekleriz.
Pembe Hanım, biz kalkalım. Annemle müsaadenizi isteyeceğiz.
Aa, kalkacak mısınız? Daha lokma dökecektik, şerbet dağıtacağız.
Kalırdık ama işim var olmasa. Doğacığım, haberleşiriz seninle.
Tamam.
İyi günler. Anneciğim hadi. İyi günler.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Doğacığım, kuzum. Pembe Hanım çok teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık. Çok mersi.
Sizin de ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Gene bekleriz.
Sağ olun, sağ olun.